Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah. İyi gözüküyorsunuz. Biz biliyorsunuz Sinan Canan'la Açık Beyin'de her zaman tek bir konudan bahsediyoruz. Hep konumuz insan. Biz kendimizden bahsediyoruz. Yani böyle söyleyince mevzu sıkıcı gibi geliyor ama takdir edersiniz ki pek sıkıcı değil. Çünkü bu dünyada ne yapıyorsak biz yapıyoruz. Neyi anlamaya çalışıyorsak hep kendimizle ilgili. Dolayısıyla burada da aslında bölüm bölüm belki de hiç bitmeyecek bir macerayla kendimizi anlama yolculuğunda devam ediyoruz. Bugünün konusu bence ekstra özel. Ekstra özel çünkü şu anda içinde yaşadığımız dünyada aslında farkında olmadan yaşadığımız en büyük problemlerden bir tanesini biraz masaya yatıracağız. Farkında olmadan diyorum, neredeyse etrafımızı tamamen çeviren, hayatımızı tamamen belirleyen bir teknolojik dünyada yaşıyoruz. Ve özellikle son 30 yıldır yaklaşık dijital teknoloji diye bir şeyle kuşatılmış vaziyetteyiz. Ne olduğunu ne kadar biliyoruz, ne kadar kullanıyoruz, ne kadar alıştık, ne kadar faydalı, ne kadar zararlı. Hemen her gün bunun tartışmalarıyla vakit geçiriyoruz. İşte eğitimde bu teknolojiyi nasıl kullanacağız? Günlük hayatta başımıza neler gelecek? Daha belki bölümde biliyorsunuz yapay zeka bize neler edecek falan bol miktarda üzerine konuşuyoruz ama çok önemli bir mesele var bu konuyla ilgili. Şöyle biraz kuşbaşı bakmamızı gerektiren, kuşbaşı ne ya? Şöyle biraz kuş bakışı bakmamızı değil, kuşbaşı dedim ya bak. Ah, Kars'a gitmeyecektim. Eyvallah. Şöyle bir kuş bakışı bakmamızı gerektiren enteresan bir durum var bu konuyla ilgili. Acaba gerçekten biz böyle bir teknolojiyi hakkını vererek kullanabiliyor muyuz? Yaşamımıza doğru bir şekilde oturtabiliyor muyuz? Yani bu konuyla ilgili bir kültürümüz oluştu mu? Dijital yaşam kültürümüz var mı? Dijital teknolojiyi belli bir, nasıl diyelim, adapla kullanabiliyor muyuz? Bugün biraz onu konuşacağız. Şimdi aramızda genç arkadaşlarım da var. Ben bir kere kızıma şey sormuştum. Yani bu anlık mesajlaşma uygulamaları sence ne kadar süredir var diye sormuştum. Dedi ki kendimi bildim bileli var dedi. Çocuk haklı. Onu söylediğinde işte birkaç sene evvel 20 yaşındaydı. İşte 10 yaşında bir insan yavaş yavaş dünyayı bilmeye başlasa yaklaşık 10-15 senedir bizim hayatımızda böyle uygulamalar var. Ve mesela artık bilmem dikkatinizi çektim ama dünyanın her tarafında da böyle neredeyse konum gönderemeden buluşamayan canlılara dönüştük. Buraya kaç kişi konum kullanarak geldi? Bak, herkes. Nerede eski adres tabelaları, haritalara bakmalar bilmem yok, bitti onlar. O şeyler ne yapıyor bilmiyorum. Eskiden turistik haritalar vardı, böyle çarşaf çarşaf açıp bakıyorduk falan. Anı olarak bir yerlerde buluyorsunuzdur belki ama artık hayatımızda pek böyle bir şeylere yer kalmadı. Hepsini cebimizde gezdiriyoruz bu teknolojilerin ve her ihtiyacımız olduğu anda bakmaya o kadar alıştık ki İnternet kesilse ne yapacağız bilmiyoruz. Bu teknolojileri bir anda elimizden alsalar. Hiç düşündünüz mü mesela bir anda o teknolojiler gidiverse, bir gecede her şey kesilse. Aman yarabbim, böyle diziler falan yapıldı biliyorsunuz. Dünyada büyük bir felaket yapmak isterseniz bundan <laughs> kolay bir opsiyon yok gibi gözüküyor. Şimdi bu kadar içimize geçmiş, bu kadar hayatımıza girmiş, bu kadar günlük hayatımızı belirler hale gelmiş bir şeyin artık yavaş yavaş bir kültür oluşturmasını da bekliyoruz. Günlük yaşamımızda belli bir rutinler olması lazım. Ama bu konuyu çok önemli yapan husus aslında şu. 5 sene önce hiç var olmayan teknolojiler bugün hayatımızın ayrılmaz parçası. Ve belki 2 sene sonra hayatımızı belirleyecek teknolojilerden henüz haberimiz bile yok. Yani çok hızlı değişim gösteren bir süreçten bahsediyoruz aslında. Ve hep insanın fabrika ayarları bağlamında konuşuyoruz ya biz her şeyi. Neydi oradaki ana konu? İnsan 3,5 milyar yıllık canlılık denen bir hikayenin bugünkü işte varislerinden bir tanesi. Ve müthiş bir aslında biyolojik bilgiyle donatılmışız ama bu biyolojik bilgi milyonlarca yılda işlenmiş, son haline getirilmiş. Böyle kolay kolay da değişmiyor. Ben mesela büyük bir özgüvenle hep ne anlatıyorum? Bu programı hani Allah izin verir de 5000 yıl sonra birileri seyrederse, nasıl görünüyoruz bilmiyorum oradan ama 5000 yıl sonra bu anlattıklarımızın çoğu hala geçerli olacak. Çünkü insan biyolojisinde eğer hani çok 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 sıra dışı bir sürpriz olmazsa bazı temel konular değişmeden binlerce senede devam edecek. Ama her bir sene, hatta 6 ayda bir böyle teknolojimiz sürekli değişirken biz tam bir kültür oturtturacağız diyoruz. Tam böyle bir şeylere alışıyoruz falan. Pat onlar kalkıyor. Şeyi hatırlarım. Sizin de başınıza gelmiştir benzer bir şeyler. Galiba üniversitenin ilk seneleri miydi, neydi? O zaman işte bu TÜBİTAK'ın Bilim Teknik Dergisi'ni falan çok alır biriktirirdim ben böyle. Bir dergide böyle kapakta adamın biri elinde şöyle bir şey tutuyor. Böyle parlak bir cisim. Altında diyor ki lazer disk diye bir şey yazıyor. Bizim CD'ler vardı ya. Onlar daha hiç görmemişiz öyle bir şey. Ben de otobüs durağında dergiyi kurcalıyorum. Dedim ki ya Allah'ım şunları görmek bize nasip olacak mı falan diye düşünmüştüm yani. Yani işte hep de böyle dışarıda yapılıyor bize, o zaman yıllar sonra geliyor. Baktım böyle parlak parlak, bir de gökkuşağı gibi çok havalı. O CD'ler geldi. Birkaç sene kaldı. Gitti. Şimdi kimse hatırlamıyor bile. O kadar hızlı değişiyor ki her şey. Sonra o Blu-ray diye bir teknoloji geldi. Bir ara ona yükseleceğiz dedi. O daha hızlı bitti. Şimdi her tarafımız tamamen bulut bilişimle birbirine bağlı cihazların çeşitli atraksiyonlarıyla dolu. Ama biz de bir taraftan işte gidiyoruz, manavda bakkalda alışveriş ediyoruz. Normal yatıyoruz, uyuyoruz, günlük hayatımız, okullar falan. Aslında babamızın, dedemizin, büyüklerin yaşadığı hayattan çok da temelde farklı bir hayat yaşamıyoruz.
Peki sizce dijital dünya gerçekten bizi çok değiştirdi mi, dönüştürdü mü? Yoksa hani mesela 3 nesil önceki insanların yaşadığıyla hemen hemen aynı şeyi mi yaşıyoruz? Ne dersiniz? Yani çok büyük bir değişiklik görüyor musunuz hayatınızda? Şimdi tamam, konum göndermek falan süper. Amerika'daki arkadaşınızla pıt pıt saniye gecikme olmadan yazışmak harika bir şey ama bu bizim hayatımızda gerçekten çok büyük değişiklik yapıyor mu acaba? Bu konuda yorum yapmak isteyen var mı? Hani mesela bu teknolojiler olmadan olsaydı siz genç bir arkadaşımız, isminizi bir alalım.
Melike ben.
Melike hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Evet, çok büyük bir değişim yaşattı bize. Neden? Çünkü bakıyoruz artık insanlar işini bile evden bu dijital teknolojilerle sürdürebilir hale geldi.
Mesela.
Sadece ilişkilerimiz değil, hani mesajlaşmalarımız, konum atmalarımız değil, iş ilişkilerimiz de buna evrilmeye başladı. Yani bu nedenle evet, bu açıdan bakıldığında olumlu tarafları görülebiliyor ama çok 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 farklı yönleri de var.
Peki ben şeyi merak ediyorum. Biz eskiden mesela siz yaşlardayken böyle daha gençken illa bir yere gidip buluşurduk, bir şeyler yapardık. Şimdi bunlar online'a dönüştü mü acaba? İnsanlar böyle akşam evden hani toplantı yapar gibi böyle online bağlanıp yapıyorlar mı acaba böyle şeyler? Sizin grupta var mı?
Bizde yok.
Yok, daha olmadı yani.
Ama eğitim açısından yapılabilir hale geldi. Onun da o ayağı var.
Eğitim zaten eskiden de biraz öyleydi. Biliyorsun sınıfa gitsen bile çoğu zaman kafa orada değildi. Değil mi? Yani dersler alıyordu falan. Buyurunuz efendim.
Merhaba, Melike Neşe ben.
Merhaba. Melike.
Melike Neşe.
Aa, hemen dilek dileyelim.
<laughs> Neşesi var bir de.
Bak iki Melike arasında kaldık, süper.
Evet, bir kolaylık, bir avantajı var. Bununla beraber her şey zıddıyla kaimdir. Bu meyanda da zamanı daha verimli kullanacağımızı öngörürken bir taraftan da zamanın bereketini aldı aslında.
Çok iyi. Bak hatırlarsınız, ya bir kısmınız hatırlarsınız daha doğrusu. Dijital teknoloji ilk gelirken böyle herhalde bir 20 senedir falan değil mi yaygınlaşmaya başladı hayatımızda. Ne vaat etti bize dijital teknoloji? Ben çok hızlı işlem yapıyorum. Benim adım bilgisayar falan değil mi? Bütün işlerinizi çok hızlı yapacağım. Size acayip vakit kazandıracağım diye. Sevgili dostlar, dijital teknoloji sayesinde vakit kazanabilmiş olanların ellerini görebilir miyim? Aa, hiç kimse yok. Siz vakit kazandınız mı gerçekten? Vakit kazanan biri var aramızda. Sırrını öğreneceğiz şimdi. Evet, geliyor az sonra.
Şimdi vakit kazanmak derken şunu demek istiyorum. Bilgiye ulaşmak daha zordu. Şu an bir bilgiye ulaşmak daha kolay. O yüzden hani vakit kazandığımızı düşünüyorum bilgi açısından. Doğru kullanıldığı zaman.
Doğru diyorsun. Mesela ben de hiç aslında, lütfen rahatına bak. Ben de gerçekten mesela bir akademisyen olarak hani o ilk başladığım dönemleri düşünüyorum. Şimdi vallahi bir tıkla bir sürü şeye erişebilmek çok güzel de. Yani böyle bir kendimize ayıracağımız vakitler, mesela bir kitabı 3 kere okuma özgürlüğü, siz bilmezsiniz belki öyle şeyler de bizde vardı öyle durumlar. Yoktu kitap, ne yapacaksın? Alıyorduk bir tane, kapaktan kapağa 3-4 kere okuyorduk mesela.
Ben kendi hayatımda şunu çok iyi fark edebildim ve birçok insandan da buna dair olumlu, yani bu tarzda bildirimler aldım. 10 tane kitabı arka arkaya okumaktansa 2 tane kitabı ikişer üçer kere okumanın insanı çok daha derinleştirdiği bir gerçek. Yani diyorlar ki ya okuduğum bir kitap bir daha okunur mu? Asla bir kitabı iki kez okuyamazsınız. Çünkü ikinci kez okuduğunuzda siz başka bir insansınız. Ve genellikle de bir kitabı ikinci kez okumak istemiyorsanız aslında o kitabı boşuna okumuşsunuz derler. Galiba Schopenhauer söylemiş bunu. Ben de büyük oranda katılıyorum. Şimdi pek böyle bir şansımız yok gibi. Devamlı bir bilgi tüketimi peşindeyiz. Devamlı devamlı. Mesela yazık geçenlerde bir arkadaş bana yolda rastladık, böyle beni tanıdı. İşte internetten, televizyondan. Hocam dedi geçen şöyle bir şey anlattınız falan diye bir şeyler söyledi, söyledi, söyledi. Dedi ki ben öyle bir şey anlatmıyorum normalde ama dedim. Aa siz değil miydiniz falan dedi. Arada YouTube videoları birbirine girmiş. O bir şey seyrederken <laughs> öbürünün anlattığını benim anlattığım zannetmiş. Şimdi bilginin bir de böyle bir şey olmuyor. Çorba gibi olduk. Neyi nereye koyacağız? Mesela bu kadar çok bilgi ve farkındalıkla ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Gene kulaklarını çınlatacağım sevgili oğlum Metehan yıllar yıllar evvel YouTuber olma kariyerine başlayacaktı. Öyle bir niyeti vardı. Fakat sonra hiç video çekemediğini fark ettik. Niye dedik? Aklıma ne gelse hep daha iyisini yapmışlar dedi ya. Bakıyorum dedi ben YouTube izlemekten dedi video çekemiyorum dedi mesela. Şu anda bir de öyle bir durumumuz var. Milyonlarca orijinal fikir üzerimize yağıyor. Her an yani giderken elimizdeki telefonlarla falan bunları tüketebiliyoruz. Ve daha evvel örneğini vermiştim. Orayı kesip de arkadaşlar da bir ara yayınlamışlar. Çok olay oldu ama. Ya mesela çatal, kaşık falan gibi teknolojilerden çok temelde bir farkı var demiştik ya bu teknolojinin. Bizden sürekli ilgi talep ediyor. Bildirim gönderiyor, bana bak diyor. Ve biz üçüne bakmazsak dördüncüye bakmak zorunda kalıyoruz. Ve bir süre sonra da o bizimle her yere geliyor. Yatağa kadar geliyor bizimle akşam. Ben eşimizle çocuğumuzla aramıza giriyor. Hatta tuvalette bile efendim. Yani orada bile teknoloji var. Dolayısıyla artık kendimizle baş başa kalma şansımızı bile elimizden alan, hani böyle kötü, şeytani bir şeyden bahsetmiyorum ama belli zaaflarımız nedeniyle bizi bayağı bir örseleyen bir teknolojiye dönüşmüş gibi. Neler yapıyoruz? Neler yapıyoruz mesela dijital? Bu arada dijital kelimesinin anlamını bilen var mı?
Hocam seriliği ifade, Sabri Demirhel'in de merhaba Sinan Hocam, hoş bulduk.
Sabri Bey merhabalar.
Biz analog ve dijital olarak tanımlıyoruz. İşte dijital daha seri akışkanlık sağlayan hız tanımlıyorum.
Hı hı. Hızla ilgili bir tanım.
Evet, dijital.
Başka var mı? Başka hızlı bir şey gibi. Başka? Buyurunuz. Sanki bilgisayar mühendisi bir arkadaşımız var gibi. Hemen çok emin el kaldırdı. Bir mikrofon alalım oraya.
Sizi bir tanıyalım önce.
Kerem ben.
Kerem, hoş geldin.
Bildiğim kadarıyla Grekçe digitus kelimesinden geliyor. Rakam sayı anlamına geliyor.
Onun da orijinali digitus parmak demek aslında.
Evet, parmak, evet.
Parmaklarla sayarak sayı dediğimiz olay.
12'ye kadar sayıyorlar hatta.
Ha, sayısal bir şey yani bahsettiğimiz.
Evet.
Bir de analog diye bir şey vardı. Analog neydi? Sayıya dökülemeyen, yumuşak olarak geçişim yapan değişkenler. Mesela şöyle böyle sallandığımızda biz aslında analog bir hareket yapıyoruz. Ama bunu dijital yapmak için ne yapıyoruz? Sayılara indiriyoruz. Mesela saniyede şu kadar tane ölçüm yapıyoruz. Onları arka arkaya dizince böyle nokta nokta dijitalleştirmiş oluyoruz. Bunun avantajı ne oldu? 1950'lerde 60'larda yaygın biçimde kullanılmaya başlandığı şekliyle artık her türlü değişkeni ölçüp bilgisayar ortamına aktarabilir hale geldik. Biz mesela beyin dalgalarını bile böyle çalışıyoruz. Dolayısıyla dijital aslında bir veri biçimi. Yani bizim kullandığımız bir veri formatı. Fakat dijital olduğu zaman da bu işte analog dünyada, bizim normal dünyada hiç yapamayacağımız şeyleri yapıyoruz. İşte bir takım ortamlara basıyoruz, internetten paketleyip gönderiyoruz, uzak mesafelerde iletişim kurabiliyoruz falan. Dolayısıyla aslında dijital dünya tamamen veri aktarımıyla ilgili bir şey. Yani veriyi aktarılabilir hale getirmişiz. Bütün meselemiz o. Ve biraz da aslında onun sıkıntısını çekiyoruz. Mesela bu dijitalle biz neler yapıyoruz bugün? Demin dedim mesela ben bir örnek verdim. Konum gönderme meselesi. Bu yaklaşık 10 senedir yapıyormuşuz arkadaşlar. 10 sene önce Allah sizi inandırsın konum göndermek diye bir şey yokmuş. Ben nasıl buluştuğumuzu hiç hatırlamıyorum. Ankara'da Yeni Karamürsel'in önünde böyle elinde çiçek bir sürü adam vardı, onları hatırlıyorum. 3 saat bekliyorlardı. Hiç kimse de bir ahvah etmiyordu ama şimdi biri 5 dakika gecikince canlı konum gönder neredesin falan diye. Böyle değil mi? Hemen atar yapabiliyoruz. Artık bu bizim hakkımız oldu yani. Milyonlarca, milyarlarca insanla iletişim kurabileceğimiz sosyal medya teknolojileri var ve bu bize artık süper doğal geliyor. Yani dünyanın herhangi bir yerinde arkadaşınız vardır muhtemelen. Uganda'dan, İzlanda'dan, oradan buradan takipleştiğiniz birileri her an olabilir. Yapay zeka malum zaten bugünlerin en hızlı konusu. Yapay zeka da bu dijitalin artık en uç noktası. Bizim için sağ olsun verileri toparlayıp bize bir şeyler söylüyor ama esas esas bunları bizim hayatımıza en çok sokan şeyler şu mobil cihazlar. Elimizde gezdirdiğimiz cihazlar. Eskiden biz küçükken uzay filmlerinde görürdük. Yani ben hiçbir uzay filminde benim bugün yaşadığım kadar havalı bir teknoloji görmedim bu arada, onu söyleyeyim. Biz tahminlerimizin çok ötesinde ilerliyoruz. Çok çok hızlı gidiyor her şey. Ve tabii ki bilgisayarlar. Ve bu iş arkadaşlar 30 yıl civarında hayatımızı etkiliyor.